Değerli izleyenler, 4D işçilere verilecek zammı da etkileyecek gelişme. Nedir bu gelişme? Hemen değineyim isterseniz. 4D'li işçileri yakından ilgilendiren sürece çok az kaldı. Özellikle 4D'li işçilerle beraber kadroya geçen belediye iktisadi teşebbüsleri çalışanları da tabii ki Haziran ayında toplu iş sözleşmesi bekliyorlar. Bakarsanız sayılı günler kaldı. Şimdi diyeceksiniz, neden 4D'li işçileri de etkiliyor? Şimdi şunu ifade etmek istiyorum ki belediye çalışanları da birçok ortak hükümle 4D'li işçiler gibi kadroyu geçtiler. Onların da tabii ki beklentileri var maaş zammı ile alakalı. Ve bu hususta onlara tanınacak olumlu ve pozitif bir adım ve zamları veya maaşlarının ana kadrolu işçi veya ana kadrolu memurlar gibi bir hüviyete kavuşması veya 4B gibi veya daha başka standardı tam memur ve işçi, ana kadrolu işçi özlük haklarına da yetişecek şekilde bir düzenleme yapılacak ise bu 4D'yi de etkileyecek direkt bir unsurdur. Ama salgınla mücadele konusundan dolayı belediye çalışanlarının toplu iş sözleşmesini yani TİS'i 3 ay öteleyelim şeklinde de açıklamalar vardı. Bekleyip şu anda kararname çıkacak mı çıkmayacak mı bakacağız. Çıkmayacaksa bu toplu iş sözleşme Haziran'da olmalı. Mayıs'ın sonuna geliyoruz. İşte bu vesileyle belediye iktisadi teşebbüsü sonradan kadroya geçen bu işçileri etkileyecek olan zam ve özlük hakları gelişmeleri 4D'li işçilere verilecek olan kazanımlar için ışık tutacak, yani bir bize izlenim, bir ön intiba verecektir. Bu konuyu sizlerin de dikkatine sunmak ve belediye çalışanlarının kazandıkları hakları takip etmeniz ve onların aldıkları kazanımlarla tabii ki size gelebilecek olan tekliflerin ve değerlendirmelerin neler olabileceğini de kestirmiş olacaksınız. Gönlümüzden geçen, sizlerin yüzdelik zamlarınızı da içine muhteva eden, geriye dönük olmasa da bundan sonra maaşınıza bunların da yansıtıldığı bir dönemin başlayacak olması. Beklentimiz bu yönde. Sizler de bu konuyla alakalı görüş ve fikirlerinizi sunabilirsiniz. 4 D'li işçilerin unutulmadığını da belirtmek için bu yayınımızda özellikle değindim. Evet 4 D'li işçiler, zaman her şeyin ilacı. Sizler için de inşallah hayırlı, bereketli ve daha iyi sonuçlar için işleyen bir zaman olur. Evet değerli izleyenler, kendinize çok iyi bakın. Ramazan ayındayız. Hepinizin Ramazan'ını kutluyorum. Bitmek üzere ama hepinize sağlık ve afiyet diliyorum. Görüşmek üzere.